Baban şeyi ayırdı Emre'ye diye, saat verdiydi ya Emre'ne Eren'e diye.
Ha.
Oğuz. Ben kullanırım bunları dedi, vermedi.
Aa.
Şeyleri o kadar çok işine yaradı ki babanın. Penyeler. Her gün yazlıkta şimdi değişik değişik giyiyor. Oğuz'un şeyleri, penyeleri.
Necip abi bir de şu kapalı aç da açık oturalım.
Adam ikimiz de cebine çıkarsa ne yapacaksın?
Wimbledon üstü açıldı. Biraz daha aç abi.
Şeyler güzelmiş. Biraz daha yapsan.
Ne onlar?
Çiçekler.
Ha.
Ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Yorgun musun? Nesin böyle? Ha, çok mu çalıştın? Ha, geç kalmıştın. Ha, doğru. Ha, ha, iyi. Ha, geçerken alsın diye. İyi olmuş. İyi olmuş. Ha, tamam. Hmm. Ha.
İyiyim ben de. Maça geldik işte. Ayağımızın tozuyla maç seyrediyoruz. <laughs> Tenis maçı. Ha, Oğuz'un maçı varmış. Daha doğrusu gelmeyecektik aslında da ev ilaçlama yapıldı. Onu da bize hiç demediler işte evi terk etmek zorundasınız. 3 saat girmeyecekmişiz, evde kalmayacakmışız. Apar topar evden çıkmak zorunda kaldık. Kapının önüne koydular bizi yani. Bahçeyi de ilaçladılar. O yüzden 3 saatte bahçede de oturulmaz. İşte maçı varmış Oğuz'un da. Murat artık aldı bizi de. Şimdi buraya geldik maç seyrediyoruz. Ha, başladı zaten şey Oğuz'un maçı da. Onu bitirdikten sonra gidelim. <laughs> Yok yok, suratı şey Burcu sirke satıyor. Sınav stresi sarmış Burcu'yu çok fena. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Şey o ders çalıştı, ben işlendim. Hiç konuşmadık bile doğru dürüst yani. <laughs> Çalışıyorduk. Ha. İşte haftaya Perşembe günü. Buraya gelişimize bile sinirlendi yani. Benim tam sınav üzeri dedi. 3-4 saate gitti ders çalışıyordu. Apar topar çıktık dışarıya işte. Hatta adam ilaçlama yaparken durmayın dedi. Getirdi kitaplarını ama olmuyor. Tabii evdeki gibi olur mu? Olmuyor. Aha. Oldu. Gelmemiş. Ha, mola verdi. Ha, ha, dün dönmüşler mola yok. Bugün de uyuyormuş daha. Saat 1.30 muydu? 2 miydi neydi aradığımda? <laughs> Ee, ha. <laughs> Neredesin sen dedim şimdi. Teyzemdeyim diyor. İki sersemi şaşırdı. <laughs> Teyze ben buradayım diyeceğine teyzemdeyim diyor. <laughs> Ha, geri gelmiş.